Efe. Anneciğim, yemeğine başladın mı?
Hadi.
Efe, ellerini yıkadın mı yemeğe başlamadan önce? Hemen koş. Koş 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 koş. Hemen. Önce ellerini yıkamalısın annem yeme.
Ama yemek de çok güzeldi. Çok beğendim. Afiyet olsun.
Ama bir daha sakın. Ellerini yıkamadan yemeğe oturmuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hemen güzelce yıka. Güzel güzel ovuştur ovuştur iyice.
Gıcık ediyor.
Tamam, güzel. Şimdi yıka. Aferin anneciğim. Durula durula. Aferin, parmak aralarını güzel güzel yıka. Parmak aralarını da evet. Tamam. <laughs> Hadi şimdi yemeğini. Gidebilirsin bakalım, yürü. Yemeğinin hepsini bitir, tamam mı anneciğim? <laughs> Hadi afiyet olsun, makarnanı ye bakalım.
Acaba annemi dondurma yemek için neyle kandırabilirim? Çok çok istiyor ya canım. Düşüneyim. Buldum! Bana önce bir şort lazım. Ama anneme göstereyim. Kesin ikna ederim.
Pişmek üzere börek.
Ben yemek istiyorum.
Efe, bu havada şort giyilir mi?
Anne hava çok sıcak.
Efe saçma ama hava sıcak değil.
Of, çok sıcak, çok sıcak. Dondurma mı yesem acaba şortta?
Efe, şortu giyip dondurma yeme falan yok. Sen güya havanın sıcak olduğunu söyleyip beni kandırmaya çalışıyorsun. Hava sıcak değil Efe. Çabuk odana, dondurma falan yok. Hava çok soğuk.
Annemi ikna edemedim. Acaba neyle ikna edebilirim? Buldum! Anne ben biraz camı açacağım ama çok sıcak.
Ne? Nasıl yani? Efe? Anneciğim camı niye açıyorsun? Gel bakayım buraya. Efe üşürsün. Cam niye açıyorsun?
Anne çok sıcak oldu, o yüzden pencereye çıktım.
Efe saçmalama, hava sıcak falan değil anneciğim.
Ben terliyorum ya. Acaba bir dondurma mı yesem?
Efe numara yapma. Çabuk odana. Çabuk. Numara yapıyorsun. Dondurma falan yok. Duydun mu?
Buldum.
Tamam.
Anne bunu da yemedi. <laughs> Acaba ne yapsam da şu kadını kandırsam? Anneler de kandırılmaz ki pek. Buldum. Bir bardak verir misin?
Tabii annem, dur. Al bakalım, susadın mı?
Evet.
Efe, Efe ne yapıyorsun? Efe bu soğuk anneciğim, bu soğuk.
Anne ama çok sıcak oldu, o yüzden soğuk.
Efe saçmalama, soğuk su içilmez anneciğim. Soğuk su bu, soğuk su içilmez.
O zaman dondurma yiyeyim istersen.
Efe senin soğuk suyu niye istediğin belli oldu. Anneciğim dondurma yok dedim sana. Anlıyor musun? Üzülüp üzülüp durma Efe, dondurma yiyemezsin. Aa, bu dondurma aşkı nedir böyle? Efe niye bu kadar çok dondurma istiyorsun?
Çok güzel tadı.
Annem tadı çok güzel de dondurma ama soğuk annem. Hava soğukken dondurma yenmez.
Çok canım istiyor anne.
Hayır anneciğim, havalar ısındıktan sonra, tamam mı? Lütfen beni üzme. Efe ne yapıyorsun annem? Ne olur böyle koşma, düşersin bak. Anneciğim hadi otur, televizyonu açacağım, bir şeyler izleyelim.
Ay ben de şu çoraplarımı çıkarayım.
Ne? Çoraplarını mı çıkaracaksın?
Evet anne, hava çok sıcak oldu.
Efe hava sıcak falan değil ya. Efe hepsini dondurma yemek için yapıyorsun değil mi? Çabuk o çorapları ayağına giyiyorsun.
Evet.
Çabuk. Efe gel buraya. Efe buraya gel dedim sana. Efe. Efe diyorum. O çorapları hemen giyiyorsun Efe. Hemen giyiyorsun ayağına. Dondurma da yok sana, saklanma oralarda. Efe hemen giyiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Odana çabuk. Bunu gerçekten çok istiyor sanırım. Bari bir tanesini çıkaralım. Tattıralım. Hangisini çıkarsam? Şu. Bunu mu versem? Yok bunu. Bu da olmaz. Aa, minik bir tane vereyim. Miniyi sever mi ki ya? Aa, şurada kornet var. Korneti mi versem? Ah, bu ne? Bunu da istemez. Şu ne? Magnum'u da istemez. Ah, buz parmak güzel. Buz parmağı vereyim Efe'ye. Efe.
Tamam.
Anneciğim tamam, üzülme. Bak bunu veriyorum sana. Tadabilirsin. Çok yemek yok.
Tamam.
Çünkü hava çok soğuk. Tamam mı anneciğim?
Hadi aç.
Tamam. Gel hadi açalım. Bak bakalım tadına, beğenecek mi? Çok yemek yok biliyorsun değil mi? Açabildin mi?
Hadi hadi.
Aa, Efe şekline bakayım. Nasıl? Nasıl? Çok mu kötü?
Limonlu bu.
Ama tadı nasıl?
Çok kötü.
Gerçekten mi? Ver bakayım bir.
Ben hiç beğenmedim.
Efe şekli çok güzel değil mi ama?
Tadı çok lezzetli, çok iyi. Bakayım bir daha, gerçekten de bakayım.
Baksana. Bak bakalım.
Bu ne biçim bir tat.
Ver o zaman, yeme.
Muzlu istiyordum be.
Annem bu muzlu değil ama.
<laughs> O zaman yeme. Sevmediysen yeme. Benim için daha iyi oldu. Bu soğuk havada dondurma yemeni istemiyordum zaten. Çok sevindim. Adı?
Minecraft.
Şu an ne yapıyorsun sen bu oyunda?
Malzeme bulup ev yapacağım kendime.
Hani nerede malzemeler? Hangileri?
Bak işte şuraya girmiyorum.
Buradan mı yer seçeceksin kendine?
Bak buradaki ve bazı kişiler var. Oklu.
Hani hala yapmadın kendine ev. Aa, o neydi öyle?
Ne?
Kaplan gördüm.
Burası
Lavlar var burada hep.
iyi. Ha, burası iyi.
İnanmıyorum. Ben de yapacağım bir şeyler.
Dur bir dur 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 dur.
Ben de yapacağım.
İskelet kafa yaptı.
Ben de yapacağım bir şeyler.
Bir dursana. Ev yerini bozdu.
Sen benim oynamama izin vermiyorsun ki ama.
Çünkü sen benim oyunumu bozuyorsun.
Hayır, bak şimdi ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Ne yaptın? Ne yaptın? Dur.
Hiçbir şey oynatmıyorsun ki sen bana.
Yok.
Ben de yapacağım ya.
Dur bir dur dur.
Ya ben de yapacağım.
Lütfen git. Bak ne çıktı. Aa, zombi.
Bu zombi mi? Hani bakayım zombiye.
Dur bir 5 dakika.
Zombiye bakayım, hangisi zombi?
Şu.
Zombiyi öldürürüm ben.
Dur bir dakika.
Aa, bana da versene birazcık ya tableti.
Yok dur.
Ya buraya gel.
Sen oynama benim.
Efe çok sıkıldım. Ben de oynayabilir miyim?
Bir şey yok, dokunmayacağım.
Dokunmayacağım, gel.
Kilitledin oyunu.
Anneciğim. Gel, ben dokunmayacağım, gel.
Dur, reklama girdi.
Tamam gel hadi gel. Gel de buraya otur.
Reklama atlasın.
Tamam. Ben de oynayabilir miyim?
Oyuna da daha reklam bitmedi.
Tamam. Bakayım nasıl bir reklammış. Bakayım.
Bak yükler, bak belki oyun virüsü yüklersin.
Reklam. Üf.
Birazdan oynayacağız. Bak kilitledin oyunu, gördün mü?
Bak. Ben mi kilitledim?
Başta açıp kapatacağım.
Aa, ne güzel oyunlar varmış. Bakayım.
Dur bir şunları sileyim.
Aa, benim o tablet.
Ben gidiyorum.
Nereye? Efe. Efe gel. Hii, Efe küstü.
Benim gıdıklama zamanı geldi.
<laughs> Tamam tamam. Tamam al verdim. Tamam, tablet senin. Bir oyunlara bakayım mı sadece, senin tabletinde ne oyunlar var? Bir bakabilir miyim?
Bunlar var.
Bakayım. Oo, Tom da var.
Konuşan.
Konuşan Tom mu bu?
Tabii kilitledi sen tablet.
Ah, çok güzel. Tom'a bakalım bir.
Bırak ya.
Bir Tom'a bakalım ne olur, çok merak ediyorum.
Ben motor süreceğim.
Ben küstüm o zaman, gidiyorum.
Tamam ha.
Gidiyorum, küstüm. İstemiyorum, küstüm.
Vereyim en sevdiği şey. Aa! Anneciğim bu ne hal böyle? Efe niye bu kadar dağıttınız buraları? Ama daha yeni temizlik yapmıştım.
Anne, çok eğleniyoruz ama.
Anneciğim ama nasıl toplayacağım? Çok yoruldum. Misafir de gelecekti Efe. O zaman seninle bir anlaşma yapalım mı? Sana çok sevdiğim bir şey vereceğim. Buraları pırıl pırıl yaparsan ne dersin? Ama çok beğeneceksin. Göstereyim mi? Gösteriyorum. Tı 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 tım. Süt burger. Hadi annem, aferin oğluma. Eğer ben şimdi gidiyorum. Buraları güzelce toplarsan sana kocaman bir süt burger vereceğim, tamam mı? Ama Emir'e yok. Ne oldu anneciğim? Yaralandı Efe. Şimdi gidiyorum Efe'cim. Tamam mı? Eğer biterse bunların hepsi senin. Hadi bakalım.
Evet, bir daha da senin dağınıklığını toplama. Bakın bir oyuncak hazırlıyorum. Oyuncaklar da malzeme şekerleri de oldu. Yastık var. Anne, anne, anne.
Aferin Efe. Pırıl pırıl olmuş. Sanki şurada iki şey görüyorum. Onları da halletmen lazım. Hemen. Hemen hemen hemen. Sanırım Emir abim mükemmel bir şey hak etti. Anneciğim artık bu senin. Teşekkür ediyorum anneciğim bana yardım ettiğin için. Annelere yardım etmek çok güzel bir şey değil mi annem? O zaman bir tane öpücük alayım. Bir tane öpücük. Oh çok güzelmiş. Hadi oyun oynayın bakalım.
Bir de bunun var, bunun bir şey var mı?
O daha bebek onu. Hiçbir şey yok. Bak bak bak. Baktım hadi.
Onun bir tane bu var.
Evet ona oyuncak var.